İkinci grup büyük yavrular da burada üzümün gölgesinde serinliyorlar. Diğer kardeşlere bir şey yapmıyorlar. Bu tarçının çocukları onlar, üç tane. Heh, fındık. Bunlar da yemeklerini yedi. Hep beraber uykuya çekilmişlerdi. Dinlensinler. Onların yeri de burası. O üzümün gölgesinin altı. Bahçede keyifliler. Diğerleri nerede acaba? Bakayım. Diğerleri de demek ki gölge bir yere gittiler. Çocuklar kedi seveceğiz diye bahçeyi talan ettiler. Kıyamadım onlara da seviyorlar diye. Toparlayacağım artık. Onlar gidecekler tabii. Birkaç hafta sonra. Şimdi seviyorlar diye çok fazla da seslenmiyorum. Heh, aferin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni güzellik seni. Seni güzellik seni. Kardeşlerin nerede? Bunlar da üç kardeşler. Tarçınımızın bebekleri. Büyüdüler ama çok şükür. Boncuğunkiler küçük. Toparlayacaklar onlar da inşallah. Haydi hoşçakalın.